Herkese merhaba. Burası Başarı ve Gelişim Akademisi. Pele'nin başarı formülü nedir? Edson Arantes do Nascimento, yani bilinen adıyla Pele. Ünlü futbolcu Pele. Ünlü mucit Thomas Edison'dan esinlenerek ailesi tarafından adı Edson konmuştur. Kullanılmış tuğlaların plaster bantla tuttuğu boyası dökük eski bir evde yoksulluk içinde geçen çocukluğu için Pele, Hayatım ve Güzel Oyun adlı otobiyografi kitabının 48. sayfasında fakirliğin ne olduğunu çok erken anlamıştım. Hem de fazlasıyla erken. Ancak bir şey vardı bizi bir arada tutan. Sevgi. Evimizdeki sevginin gücü ayakta kalmamı sağladı diye yazmıştı. Aynı kitabın 51. sayfasında top alacak parası olmadığından eski iplerin tuttuğu atık kağıtların içine doldurulduğu eski çoraplardan yaptığı top benzeri malzemeyle futbol oynayarak büyüdüğünü anlatmıştır. Sabah erken saatlerden itibaren akşama kadar top oynamaya devam eder ve bütün hayatını futbola adayacak şekilde futbol oynadığını söylemiştir. Brezilya'da çocuklar ayakta durmayı öğrenince yürümeyi öğrenmeden topu vurmayı öğrenir diyordu. 7 yaşında ayakkabı boyacılığı yaparak biraz daha büyüdükçe de çay bahçesinde garsonluk yaparak para kazanıyordu. 13 yaşında salon futbolu futsal ile tanışmış, bu sayede daha çok toplu oynama ve top kontrolü ile kendisini daha da geliştirmiştir. Yoksul bir aileden gelen Pele, aileme yardımcı olmak ve futbol oynayan babamın benimle gurur duymasını sağlamak benim için ekstra motivasyon kaynağı olmuştu demiştir. Ayrıca annem futboldan beni uzak tutmak için çok uğraştı. Daha iyi bir meslek seçmemi istedi. Yaşıtım çocukların yapmak istediklerini yapmamaya ve başarı için özverili olmaya ve fedakarlık yapmaya hazırdım. Kendimi geliştirmeye ve antrenman yapmaya olağanüstü fazla vakit ayırdım demiştir. Buradaki anahtar kelimeler özveri ve fedakarlık. 15 yaşında Santos, 16 yaşında Brezilya milli takımında oynamaya başlamıştır. Futbol tarihinde en çok gol kralı olan futbolcu olup Santos Botafogo maçında 8 gol birden atan tek futbolcudur. Oynadığı 1366 maçta 1283 gol atmıştır. Neredeyse maç başına bir gol ortalaması diyebiliriz. 129 maçta maç başına 3 gol birden atmış, yani 129 kez hat-trick yapmıştır. 3 kez FIFA Dünya Kupası'nı Brezilya milli takımı ile birlikte kazanmıştır. Bırakın cilalı spor ayakkabısını veya markalı bir futbol topunu, çorapları top yapıp oynayan imkansızlıklar içerisindeki bu Pele, havlu atmak için bin bir sebebi varken bunca zorluk ve engellere rağmen nasıl oldu da bir dünya yıldızı oldu peki? Başarı sistemini uyguladı. Evet, hem de harfiyen. Şimdi Pele'nin şu sözlerine bir bakalım. Doğuştan futbolcu veya yetenek diye bir şeye hiç inanmıyorum. Belki bazı becerileriniz olabilir ancak doğuştan gelen yetenek ile bir futbolcu olunmaz. Pes etmemek, azimli olmak, sıkı çalışmak ve her şeyden önemlisi yaptığınız veya öğrendiğiniz şeyi sevmenizdir asıl olan. Zafere giden yol ne kadar zorlu olursa kazanınca olan mutluluk o kadar fazladır. Senden daha fazla çalışan birileri hep vardır. O yüzden çok daha iyi olmak ve gelişmek için çok çalışmayı asla bırakma. Asla. Topu kontrol eden skoru kontrol eder. Başarılarıyla futbol tarihine adını altın harflerle yazdıran Pele'nin işte başarı sisteminin formülü. 1.
Erken dönemde ve erken yaşlarda hedef koymak ve başlamak. 2. Yaptığı işi sevmek ve azimle pes etmeden ilerlemek. 3. Hedefine ulaşmak için keyiflerinden vazgeçmek ve özveride bulunmak. 4. Disiplinle ve kararlılıkla gelişmeye devam etmek. 5. Kendine ve vücuduna iyi bakmak. Basit değil mi formül? Evet, basit ama kolay değil. Çünkü bir gün değil, her gün yapılması gerekir ve özveriyle, fedakarlıkla yoğrulmuştur. Dünyayı yeniden keşfetmek yerine öğrenen ve başarıyı modelleyen olmak başarıyı getirir. Sesiniz, umudunuz ve hayalleriniz geleceğinizi belirler. İyiliğiniz, cesaretiniz ve sevginiz sonsuza dek size rehberlik edecek. Mucizeler beklemeyi unutmayın. Çünkü siz bir mucizesiniz.